Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Az önce boss savaşı oynadım. Ve büyük kutudan Mortis çıktı. Opa. Sonunda sonu hep istiyordum ben Mortis'i. Sonunda be. Arkadaşlar bunun şerefini bir yirmi like gelsin arkadaşlar. Sonunda Mortis. Hemen buradan güç puanlarını basacağım. Gel buraya. Hepinize basacağım sizin. Hemen maxlıyoruz arkadaşlar. Oba, sonunda Mortis. Hep Mortis istemişimdir. Oba. Hemen bas bas bas. Bunu da bas. Hepsini hepsini arkadaşlar. Önceki sezondan da basalım. Tamam, şimdilik buna yeter bu. Ben bunu maxlayacağım ya.
Darkness. Bringer of bats. Have much fear, Mortis is here.
Şimdilik yedi level oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ve sonunda istediğim oldu. Gider atarım yani. Sonunda be arkadaşlar. Sonunda be. Hep Mortis istemişimdir. Sonunda be.
Gift of darkness.
Sonunda be. Ben bunu seviyesine bakalım maxlayacağım. Sonunda be ya. Sonunda Mortis. Bak. Mortis'i güzel oynayalım da arkadaşlar. At at at. O bir. Oha. Mortis çıktı ama. Sonunda be. Ama sonunda be arkadaşlar. Mortis. Mortis.
Slice and dice.
Sonunda be. At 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 at. Ne bekliyorsun? Ya. Bana niye attın onu? Neyse hadi atarsın sen. Sonunda be Mortis. Arkadaşlar sonunda be. Sonunda be.
Bringer of doom.
Sonunda be Mortis. Sonunda be. Sonunda ya. Sonunda. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.